F V G Instantaneous Mitigation göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Sadece komut bölümünden Allow Delay seçeneğinin tikini aktif ettiğinizden emin olun ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafiğe yerleştirilmesiyle birlikte alım ve satım sinyallerini fiyat grafiği üzerinde tanımlamaya ve göndermeye başlar. Göstergenin çalışma şekli fiyat grafiğinde boşlukların ve kırılmaların doldurulmasına dayanmaktadır. Örneğin bu bölümde bir F V G var ki F V G kırılmasıyla satış sinyali üretilmiştir. Sinyal gönderildiğinde trailing stop gösterilir. Fiyat kırıldığında trailing stop da hareket eder. Fiyat yukarıya hareket ettiğinde devam eder. Fiyatın aşağıya doğru kırılmasıyla trailing stop da aşağıya doğru hareket eder. Fiyat, stop loss'un üstünde veya altında kapanmadığı sürece hareketine devam eder. Fiyat hareketiyle F V G'nin doldurulmasıyla satış sinyali üretilmiştir. Fiyat aşağıya doğru hareket ettiğinde trailing stop da aşağıya doğru hareket eder. Fiyat, trailing stop seviyesinin üstünde kapanana kadar bu hareket devam eder. Stratejinin kazanma oranı yüksektir ve işlemleriniz başa baş noktada kapatılır. F V G var, F V G doldurulup altında kapanınca satış sinyali üretilir. Trailing stop, fiyat indikçe iner. Fiyat, trailing stop üstünde kapanınca devam etmez. Strateji ve göstergenin kazanma oranı yüksektir, başa baş kapatılır. Ayarlar birkaç seçenek. Ekran ayarları ilk bölümde, fiyat aşağıya doğru hareket ettikçe trailing stop da aşağıya doğru hareket eder. Fiyat, trailing stop seviyesinin üstünde kapandığında bu durumda artık devam etmez. Bu stratejinin ve bu göstergenin kazanma oranı oldukça yüksektir. Ve yalnızca en kötü koşullarda ve en kötü durumlarda işlemleriniz başa baş noktada kapatılır. Ayarlar bölümünde giriş kısmında birkaç seçenek bulunmaktadır. İlk bölümde ekran ayarlarını görebilirsiniz.
Ayarlar bölümünde göstergenin şablonları karanlık, aydınlık, otomatik. Karanlık modda grafikte karanlık şablon, aydınlık modda aydınlık şablon uygulanır. Otomatik mod mumların rengini değiştirir. Kar mumları açık yeşil, zarar. Grafiğimde bulunan şablon otomatik seçeneği ile yalnızca mumların rengini değiştiriyor. Kar mumları açık yeşil, zarar mumları ise açık kırmızı renge dönüşüyor. Göstergenin ayarları bölümünde A F I boyut filtresini aktif veya pasif yapabilirsiniz. A F I boyutunu belirleyebilirsiniz. Varsayılan olarak on puandır. Bu değeri değiştirebilirsiniz. T R katsayısını seçebilirsiniz. Varsayılan değer üçtür. Katsayı düşerse fiyat daha yakın olur. Artırırsanız fiyat daha uzak olur. Trailing stop'un hesaplanması T R'e dayanır. Algoritmada T R ayarı T R çarpanı ile çarpılır. Trailing stop çizgileri gösterilir. Karanlık şablonu seçip katsayıyı beşe ayarlıyorum. Onay butonuna bastıktan sonra şablon karanlık renge dönüşür ve sonraki bölümde T R katsayısını ayarlayabilirsiniz. Eğer katsayı düşerse fiyata yakın olur. Eğer artırırsanız fiyattan uzak olur. Trailing stop'un hesaplanışı da T R'e dayanmaktadır. Algoritmada T R ayarı çarpanla çarpılır ve kapanış fiyatına eklenir. Bu şekilde trailing stop çizgileri gösterilir. Varsayılan olarak algoritmada T R ayarı T R çarpanı ile çarpılır ve kapanış fiyatına eklenir. Bu şekilde bizim için trailing stop çizgileri gösterilmektedir. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve katsayıyı beşe ayarlıyorum. Onay butonuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi şablonum karanlık renge dönüştü ve trailing stopum da fiyatla orantılı olarak uzaklaştı. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Ayrıca trailing stopum da fiyatla orantılı olarak uzaklaştı. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.